Baktığında otomatik dezavantaj tabii ki.
Für dich, Kamerad. Erste Hilfe.
Öleceğim. Kaldırdım.
Du bist verletzt.
Hah, mis oldu var. Bekle şimdi yerini biliyorum Genco. Tamam, işaretleyeceğim onu. Al, işaretledim de.
C'de mi?
B'de bir evin içinde.
Feindlicher Reiter. Da drüben.
Daha göstermiyor oradan kaşar. Aha göster, öldüm. <laughs> Genco, Genco el at bana Genco.
Geldim geldim.
Tam karşıda bacası olan bir ev var, tamam mı?
Bacası olan bir ev.
Gördün mü? Bacası olan bir ev. Bacası bir dakika.
Kanka hepsinin bacası var sanki.
Bacasının arkasında sol tarafında pencere var. Tek katlı bak şimdi. Küçük bir şey var.
He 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 he.
Onun, gördün mü parlıyor.
Gördüm gördüm. Gördüm gördüm.
Aha gene çaktı bana bir tane.
Soll ich deine Wunden verbinden?
<laughs> Çocuk bıkmadı çakmaktan ama.
Das ist ein feindlich...
Çünkü ah be kaçtı çünkü. <laughs> Tamam. Araba geliyor, araba geliyor. Araba geliyor.
Transporteur ennemi.
Sıkıştım yere bak ya. Buradan motor nasıl geçmez ya? Abi manga skoru ya. Manga skoru niye bende lan? <laughs> Ben de hiçbir şey yapmadım abi. <laughs> Bak en aşağıdayım. Hiçbir şey yapmadım. Bilmiyorum. Herhalde.